Herkese selam, bugün sizlerle beraber RimWorld oynayacağız. RimWorld'de en son burada kalmıştık. Yani güzel bir ev yaptık. Barikatlar, savunmalar çekiyorduk. Eğlence yerlerimiz var. Güzel yemekler yapmaya başlamışız. Basit yemekler. Vejetaryen yemeği, et yemeği falan. Buzdolabında değil bozulacak diyor da. Nereden nasıl yapalım ki sıcaklığı? Abi içerisi 17, burası 14 yani. Nasıl yani? Abi birkaç tane daha mı atayım? 4 tane falan mı atayım? Bir deneyelim, birkaç tane daha atalım. Böyle atalım. Biraz odun keselim. Fare öfkelenmiş, avlayalım. Nerede o fare? Evet. Şöyle. Avlayın. Tamamdır. Arasıcan da geç. İyileşene kadar dinleneceksin. Tamam beyler, devam edin siz. Tıpı iyi olan kimdi? Arası Cantoysa vallahi çok kötü olur ha. Tıpı birmiş bunun. Ah, maymun veriyor bitkisel. Güzel. Gayet güzel. Daha barikatları yapamadık ama ağaç kesmemiz gerekiyor. Güzel. Fareyi şey yapar. Etten de yemek yaparız. Yemeğimiz gayet güzel. Yemeklerimiz iyi. Biraz böğürtlen lazım. Böğürtlenle de yemek yapıyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. Oo, başka yok.
Böyle hasat edeceğiz her yeri. Böyle haritamızın her yerini hasat edeceğiz şimdi. Çok güzel. Yemek için. Şimdi odalar yapacağız. İçin yaramaz avlıyor mu? Ya abi böyle bir şey olabilir mi? Gel. Ölmezsin ya, sorun değil. Öldü. Kurdu kesin. Abi. <laughs> Evet, kedimiz öldü. Zaten hiçbir işe yaramıyordu. Gerek yok. <laughs> Sadece moraller bozulmuş olabilir. Kedinin sahibi kimdi? Arası Canto mu? Kimdi o kedinin sahibi? Gerek yok abi. Yeriz abi. Yeriz. Ya boyunu kesmiş. Evet. Boynu gitmiş. Şimdi şöyle yapacağız. Bunları Darsu bunu iyileştirmemiz lazım bunları. Bu elemanları. Şimdi. Bir tane daha yatak alalım. Tıbbi yapalım. Abi. <laughs> Arası Canto dinleniyor. Gel dinlen. Gel dinlen. Güzel kurt avladık. <laughs> Abi kedimiz gitti ya. Hadi bir tanesini at. Artık sahipsiz, şunu yık. <laughs> Bak buna da daha eğitim veremedik ama köpeğe vermişizdir herhalde. Köpek. Bak köpek saldırıyor artık. Güzel. Şimdi kurtar ve taşı öğretecekler. Daha kurtu öğretemedik ama. 3 yaşındaymış. Sibirya kurduymuş. Bu dişi Labrador 10 yaşında. Güzel. Maymuna hepsiyle ilgileniyor. Bunlar için bir yerde yapalım. Mesela şurayı kazalım. Onlara yapalım. Şurayı.
Çatısız mı? Nasıl, ben buraya çatı yapmadım mı şuraya? Abim kolon mu dikeyim? Şurası çatısızmış. Kolon dikelim o zaman. Niye odunumuz yok? Yüksek ruh hali sayesinde ilham aldı. Güzel. Arası Canto hızlı hareket edecek. İlham almış. Güzel yemek yediriyorlar. Bunlar neymiş? Bunu yıksak ne geliyor? Şunu bir yıksanıza. Çelik gelir. Çelik gelir. Hiç uğraşmaya değmez. Ay çok güzel taş atıyor <laughs> Boxigo. Aa, Boxigo iyileşmiş. Çok iyi. Şunlar kaldı tek. Hemen bir yer yapalım o zaman. Odun niye daha kesmediniz? Odun kesmemişler. Abi. Heh, şimdi bir süre burasının Fraksiyonun adı Şişko Fraksiyonu. <laughs> Şişko Klan. Bu yerleşim yerini bir alt... Heh, bu yerleşim yerinin adı Şişko Lands. Hadi bakalım. İşe bakıyorum. Terbiyeci biraz. Tam sorun değil. Şimdi bahçıvan ha. Yok, bitki kesi bahçıvan değil de. Küçük bir trombo sürüsü gelmiş. Ha, trombolar geldi. Kaç yaşındalar? 113 yaşında biri. Diğeri de 29 yaşında. He, avlama. 10, bizdeki en iyisi 2'ymiş. Boş ver abi.
Güzel. Bir eğitmişler bunu. Çok iyi. Eğitim verelim yiyor. Bak eğitecek. Hadi Boxiko ver eğitimi. %30 da eğitmeye çalıştı, olmadı. Ya keşke bir hayvancı alsaydık ya. Hayvancılık çok kötü geldi herkeste. Hayvancılık 2. Hayvancılık 2. 2. Hayvancılık 8. Maymun sen niye yapmıyorsun? Yazdayız. Çok iyi. Maymun sen yap. <laughs> Bir dakika. Terbiyeciyi maymun yap ya. Aa abi maymun da yapamıyormuş ki onu. <laughs> Nasıl ya? Hayvan severliği yapamıyormuş. Terbiyeciyi yapamıyormuş. Abi <laughs> kötü olmuş. Güzel barikatları diktik. Tek şuradaki barikat kaldı. Arısı Canto da şeyi kesiyor. Bitkileri. Abi bahçıvan herkes yapsın yani bahçıvanlığı. Siz dışında. Yapın abi bahçıvanlığı. Çok güzel. Herkes ağaç kessin yani. O güzel çilekler büyüyor. O pirinçler büyümüş. 70 oldu. Güzel. %70 büyümüşler. Yemek yapıyoruz. Kaç yemeğimiz var? Yemeğimiz var. Güzel. İdare edecek kadar var. 54 kurutulmuş et var. Bir yıl tutarmış bize. Sen bir de kurutulmuş et yapsana. Yemek yapsın sonra kurutulmuş et yapsın. Bizim avlanmamız gerekiyor. Neyi avlayalım? Şu tromboları avlayamayız. Dağ keçileri var. Avlayalım. The Zigaro kabilesi bize saldırıyor. Evet. Barikatımıza yaklaşıyor şu anda. Evet, maymun balenayı öldürecek. Sorun değil, maymunu tedavi ederiz. Maymun tek başına kesiyor bunu. Maymunun yakında bir şey yemem. Öldürmeyin, tamam.
Esir alacağız da bir tane esir yatağı yapalım. Güzel. İlk esirimiz hazır. Onun için bir yer yapacağız. Gel hemen esir alanı yapalım bir tane. Tamam, şuradan bir koridor açalım o zaman. Hemen koridor yapıyoruz şuraya. Şunlar duvar değil mi? Kalker duvar, güzel. Şöyle uzunca bir koridorumuz olacak. Zeminleri parkeleyelim. Tamamdır. Şimdi o koridoru yapacağız da hemen şuraya bir yatak yapalım. Abi dur. Ne yapıyorsun? Abi pardon. Şimdi onu dışarı yapacağız o zaman. Kaçar. O zaman şöyle yapalım. Onu buraya yapacağız. Tamamdır. Onu hemen iyileştirmemiz gerekiyor da. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Şimdilik dışarıda yatıyoruz. <laughs> Yer yapılana kadar dışarıdayız. Şöyle yıkalım. Aslında niye yıktık ki? Şöyle yapacağız. Mahkumlar için oldu burası artık. Yapacak bir şey yok. Bir de şimdi dışarı bir küçük yer yapalım. Şimdilik dışarıdayız. Mahkum taşı. Arası conta. Esir al mahkumu. Çabuk getir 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 getir. Esirimiz hayırlı olsun. İlk esirimizi aldık. Balena. Nasılmış? İyi tarım yapıyor. Çok güzel. Tıpı iyi. Evet. Bize hayvancılık lazımdı. Olmadı. Ama tarımı güzel. Aşçılığı var. Neymiş? Kimyasal karşımış. Ağzı bozukmuş. Küfür falan ediyormuş. Oho, ne yemiş be bizim. <laughs> Bizim elemandan ne yemiş be. Ruh hali iyi şimdilik. Olağanüstü acıdan dolayı şoktaymış kendisi. İyileştiririz. Şimdilik dışarıda yatıyoruz ama sorun değil.
İyileştir bakayım. Temizleyin ya şunları da. Güzel bak yatıyor. Sağlığı nasıl? İyi mi bari? 23 yaşında kadınmış. Üstü yok. Kaval kemiğinde, kalça kemiğinde. Artık yürüyecekmiş balena. Yürüyebilecek duruma gelmiş. Hadi birkaç tane iz var, onları da hemen iyileştireceğiz. Artık bizim elemanımız olacak balena. 6 kişi olacağız. Git iyileşene kadar dinlen diyeceğim de maymun sen yapıyordun zaten. Abi sen zaten tıpta uzmanın, ne yapacağız? Abi maymunu iyileşsin. Balenaya da bakar ya. Balena iyileşti zaten. Güzeldir. Çok iyidir. <laughs> Çok çirkin ortam. Keskin acı içinde yerde yattı. Allah Allah ya. Bizimkiler daha mutsuz o zaman. Aynen. Bizimkiler çok mutsuz. Ona hemen yer yapmalıyız da. Niye yapmıyorsunuz mesela şuraya? Eğitemiyorlar daha şu köpeği de. Bizim diğer köpek ne oldu? Bak iki tane eşek, ay, eşek dedim. Keçi kesmişiz. Çok güzel. Kurtara gerek yok ya senin. Boş ver. Saldırı iyidir. Saldırı öğretin yeter. Maymunun bir ruhsal çöküşü varmış. Sorun değil, hallederiz. Araştırma işi kimde? Arısı Cantoy'da. Cantoy. Böyle tek yaptığı bir iş var mı? Tek yaptığı bir iş sadece şey yapabilir. Düşük miktarda ilaç mı? Sorun değil, ilaçlar çıkıyor. Aa, çıkmıyor. Abi şöyle yapalım. Emir verelim. Hasat edelim. Abi hiç mi bir şey yok be?
Gel et hasata. Et. Çok güzel. Yukarılara geldik. Çok iyi abi. Tamamdır. Açlığımız varmış. O. Maymun da. Aa maymun. Çık dışarı. Sen yap. Kendine sonra bakarsın ya. Ye yemeğini, gözünü seveyim. Yemeğimiz bol ya. Bir an dedim açlık ne oluyor? Tabii ona kimse bakamıyor. Yok abi sen devam et maymun. Heh tamamdır. Maymun kendine gelsin ya. Balina da açlıktan ölecekti bak. Sosyalliği nasıl? Herkes de kötü. Olsun. İletişim yok. Koloniye katacağız abi. Köleleştirmek yok. Koloniye katacağız. İnfaz edebiliyoruz. Serbest bırakabiliyoruz. İradeyi azaltabiliyoruz. Köleleştirecek. Bak sohbet etmeye çalışıyor. Güzel. Çok güzel. Bak direnci düşüyor. Güzel. Düşük görüşü. Bu iş olacak hocam. Mesela niye dışarı yapmıyorsunuz? Abi. Çok iş verdim galiba. Şurada hasat vardı. Ben niye bunları vermemişim? Böyle vereyim. Hadi abi yapın şurayı da, koridoru. Şu mahkumun yerini artık şuraya falan yapalım. Bak konuşuyor. Direncini iyice düşürüyoruz. Ambrosias çalışı ne oluyordu? 6 güne yetişiyor. Ambrosias meyvesi veren nadir bir yabani çalı. Bir ve uyuşturucu benzeri bir ruh hali artışı sağlar. Ruh hali artışı. Evet abi kes bunları. <laughs> Yok, biraz fazla verdim bence. Sadece şunları kessek yeter.
Ziyaretçilerimiz var. Hemen geç Koyeza. Karşıla onları hemen. 21 dakika olmuş. İşte bu bölüm ne yaptık? Mahkumları falan filan. <laughs> Bizim de bir şey satmamız gerekiyor. Ne satabiliriz? Ahşap sopayı verebiliriz. 2 mi abi? Tamam, sağ olasın. Bitkisel ilaç alabiliriz 2 tane. Evet. Çelik yarık baltası mı? Balta. 144'e salıyorsun. Devam et. 144 biraz fazla. Sen ne yapıyorsun? Ha, güneşin batışını izliyoruz. Ha. Abi tıpla ilgilenen yok mu? Ha, Doktor Teko var çünkü. Boxigo da ilgilensin. Geç sen yat. Hadi Boxigo sen de ilgilen. Şimdi de şey edelim. Konuşamadım. Onu da hasat edelim. Abi inşaat niye yapmıyorsunuz siz ya? Tek inşaatçımız var. Maymun ne oluyor sana? Herkes yardım edecek bu inşaata. Abi Kueza tabii her şeyi yapıyor. Aşçı ya. O yüzden olmuyor. Kara İttifakı'ndan mermer sopa verdi bize. Mermer sopa. İyiymiş. Çok güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. 23 dakika olmuş videomuz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.